Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili sevgili dostlar. Göbekli Tepe'ye diye yola çıktık Urfa'dan. Böyle bizi bir yere geldik. 4 kilometreden biraz daha fazla Göbekli Tepe'ye. Arabaları park ettik buraya. Buradan minibüste gideceğiz Göbekli Tepe'ye. Eğer siz de gelirseniz şaşırmayın. Göbekli Tepe'ye gitmek için önce bir yere park ediyorlar. Park, sonra devam. Hah, herkesi park ediyorlar buraya. Yani onun da bir nedeni vardır büyük bir ihtimalle. Göbekli Tepe'ye gitmek için 4 kilometre öncesinde park ediliyor. Ondan sonra otobüs, otobüste böyle. Otobüste de böyle. Şu şey NATO toplantısını yapmışlar diye bir yere park ettiler. Sonra dediler ki bütün liderler, dünya liderlerine NATO'ya, yok pardon NATO değildi o. Prens vefat etti de yerine yeni prens geçti ya. Charles. Onun için orada onun cenazesine gitmek için hani insanlar bir yere kadar gitti. Oradan cenazeye hiç kimsenin özel arabası gidemedi. Bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, bir de bir kişi daha vardı. Onun gibi biz de burada Göbeklitepe'ye gitmek için 4 kilometre var değil mi daha? 4 kilometre önce park ettiriyorlar. Otobüste götürüyorlar. Bakalım daha neler göreceğiz. Otobüs doldu, kalkmıyor. Ne diyorsun?
Valla kalkması lazım. Doldu kalkması lazım. Ne diyeyim mi?
Sen ne diyorsun?
Bence kalkmalı.
Kalkmalı. Burada bekletmenin bir anlamı yok.
Ve durdu. Millet ayakta duruyor yani.
Evet.
Ya ne bileyim ben Urfa Belediyesi'ni tutmadım.
Urfa Belediyesi tutmadın mı?
Vallahi tutmadım.
Balıklı Göl nasıl?
O Balıklı Göl'e gittim. Yani kimseyi tavsiye etmiyorum. İlle de balık göreceğim diyorsanız gidin bir balık çiftliğine, gidin orada. Leş gibiydi leş.
O değil de.
Pislik, mikrop. Yerler izmarit dolu. Yerler aylardır yıkanmamış. Bir de ağaçların üzerine güvercinler doğal olarak hani konmuş. Bunların tüm pislikleri yere düşüyor normal. Bunun temizlenmesi lazım. Hiç yıkanmamış ya. Hani belki de onu da mübarek zannediyorlar. Ondan mı yıkamıyorlar bilmiyorum.
Sezer Bey, asıl önemli olan Balıklı Göl'ü geçtik. Bence Balıklı Göl daha temiz olabilir ama çok talep olduğu için, çok gelen giden olduğu için belki de. Ama yine bir zafiyat var.
Bir temizlik, bir hortum tutulup böyle bir yıkansaydı fena olmaz.
Bir zafiyat var yani. Sayın Sezer Bey, Hacı Sezer Yılmaz Bey. Otelle ilgili, konakla ilgili bir görüşünüzü alabilir miyiz?
Valla oraya gelecek hiçbir şey yok. Urfa'ya geliyorsanız bir daha düşünün. Hani böyle elma gösterip hani çürük elma veriyorlar.
Evet.
İğrenç bir otelde kaldık ve çok da iyi bir para verdik.
Evet.
Hani 2000 lira para verdik, 5 para etmez bir otele.
Evet.
Ve uyuduk desek uyuyamadık. Ya odanın içi de sular yerde, yerler ıslak, yerlerde halılar ıslaktı. Zeminden su basıyordu. Hani öyle diyeyim size.
Ya şöyle çok çok teşekkür ederim.
Çok kötüydü. Urfa'ya gelirken kesinlikle kalacağınız yere, konaklayacağınız yere çok...
Güzel. Hı. Evet.
Yani Urfa'ya gelirken sıkı tanıdığınız birinden teyit alın otel için. Yoksa resimlere bakıp buradaki otellere güven duymayın.
Evet.
Yani Antep için aynı şeyi söylemiyorum. Antep güzeldi ama Urfa'ya da dikkat edin.
Urfa deyince ayrılıyoruz Göbeklitepe'den sonra Urfa'dan Halfeti'ye geçiyoruz da aklında tek bir kelime nedir? Yani böyle kalan.
Vallahi Halfeti bir aklımda bir kelime yok. Gideceğim, göreceğim.
Evet. Dün akşamki bak tatlıyı yerken öyle demiyordun ama.
Ha yok yok ya, Urfa'nın esnafı, sokak esnafı iyiydi. Sokak esnafından bir sıkıntı duymadım. Ama otelcileri yaramaz. Urfa'nın otelcileri yaramaz.
Evet.
Bir de biraz Arabik kültürden kaynaklı pis. Hani pisti yani.
Evet.
Yani mesela Antep'in belediyesi daha iyi çalışıyor. Biz Antep'in belediye ait bir konağında kaldık. Çok başarılı, çok güzel, çok temiz. Güzeldi. Ve genel olarak da bir Antep daha bir temizdi. Ama Urfa'ya baktığında Urfa genel olarak daha
Urfa bizi şaşırttı diyebilir miyiz?
Evet, belediyesi çalışmıyor ve çok şaşırdık yani. Urfa'daki beklentimiz daha yüksekti. Ama değildi yani. Hani gördüğümüz, dolaştığımız bölgelerde en pisi Urfa'ydı.
Evet. Teşekkür ederim Sezer Bey.
Her yer be.
Evet.
Sana mermerlerle dönmüşler.
Evet sevgili dostlar, Göbeklitepe ikinci istasyona geldik. Otobüsle geldik. Şimdi de burada keşfedeceğiz işte.
Neresi bu?
Göbeklitepe'nin şeyi işte burası. Baksana. Bakalım buradan nereye gideceğiz?
Ya neresi Göbekli Tepe?
Nasıl yapacağız?
Göbektepe yukarıda da ziyaretçi merkezinden bilet alıyorsunuz. Şu aşağıdakinden şuradan sinevizyonu izliyorsunuz.
Ha.
Bu yoldan alana çıkıyorsunuz.
Ha, öyle direkt.
Evet, oradan başlıyor. Soldaki binadan başlıyor.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Direkt abi, direkt biz gidiyoruz, sen gidemiyoruz yani.
Yok, biletiniz yoksa gidemezsiniz. Varsa
Müze kartı geçerli mi?
Bilet ne kadar?
müze kart bilet varsa geç.
Ha, müze kartı var ha. Peri.
Kaç lira bilet?
Müze kart 60 TL, tek girişlik bilet 100 TL.
O müze kartımız var ya.
Ha, aynen aynen.
Tamam.
Tamam.
Peri nerede?
Peri. Sen peri olmadan, perihan olmadan.
Abi kart almaya gitmiştir bu ya. Lafı mı?
Yok yok.
Peri. Gel gel gel. Ya sen gel.
Evet. Buraya geliyorsun. Eğer müze kartın varsa direkt buradan devam ediyormuşsun arkadaşlar. Yoksa buradan bilet alınıyormuş. Oradan ufak ufak ilerliyormuşuz. Evet sevgili dostlar, burası da kartla veya müze kartla giriyorsun veya biletle giriyorsun. Şöyle. Evet, burası da Göbeklitepe'ye gelince kartla giriyorsun. Girdikten sonra da otobüsleri bekleyip buradan Göbeklitepe'ye dolmuş var. Yani servis var, servis.
Şöyle.
O bana bay bay dedim orada ileride.
Evet, ikinci duraktan sonra
Aracın bıraktığı nokta şu minibüs duruyor ya, orası.
bileti aldık. Biletten sonra dolmuşla Göbeklitepe'ye gideceğiz. Şimdi dolmuştayız. Kanka bir dakika dur ya. Var mı sizler söylemek istediğim bir şey? <laughs> Gidiyoruz. Gidelim bakalım. Yürü şey var mı acaba? Ana yürüyenler de var bu arada. Yürüyerek gidenler de var. Dolmuştayız arkadaşlar. Göbeklitepe'ye gidiyoruz.
Orayı anlattıktan sonra gene dönüyorsunuz. Araçtan indiğiniz yerden tekrar yine bu minibüslere biniyoruz ve otobüse, direkt otobüsümüze, kendi aracımıza gidiyoruz. Evet. Şurada şey yapıyoruz. Evet, yollar kaygan. Bakın biri düşmüş. Dikkat edin. Kaygan, dikkatli çıkın. Evet, hadi inelim.
Evet. Dolmuştan indik şimdi. Göbekli Tepe istikametine doğru ufak ufak ilerliyoruz. Ufak ufak ilerliyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Bizi ne sürprizler bekliyor burada. Göbekli Tepe. Merhaba dostlar, merhaba sevgili dostlar. Göbeklitepe'ye geldik. Biraz Göbeklitepe'yi böyle uzaktan izleyeceğiz. Bakalım ne görebileceğiz burada biz.
Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar, Göbekli Tepe'deyiz. Urfa Göbekli Tepe'deyiz. Göbekli Tepe'de bir curcuna var. Bir yerden sevindirici. Çünkü insanlar böyle yerlere rağbet ediyorlar. Tabii ne hayal ediyorsun, ne görüyorsunuz ayrıca tartışılır. Göbekli Tepe. Yoruma kapalı bence. Çünkü neden kapalı? Göbekli Tepe. Sevindirici olan ikinci bir şey ise böyle yerlere insanlar rağbet etmesi ve böyle yerlerin kıymet görmesi, değer görmesi bence çok iyi. YALÇIN AVCI, Gurme YouTuber, Göbekli Tepe, Urfa. Evet sevgili dostlar, Göbekli Tepe'nin büyük bir ihtimalle başlangıç noktası burası. Şöyle çok rağbet var arkadaşlar. Rağbet. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz üzere oldukça yoğun bir talep var. Herkes buraya geliyor. Herkes bu tarafa geliyor. Göbekli Tepe'deyiz. Göbekli Tepe'de
Gamze bak dikkat et kaydı.
Evet. Göbekli Tepe.
Anne baba gidecek.
Evet sevgili dostlar, Göbekli Tepe'den bu göründüğünüz mekandan, yerden ayrılıyoruz. Şurası da çok ilginç arkadaşlar. Uzay üstü gibi. Uzay üstü gibi. Bayağı bir şaşırtıyor insanı yani.
Bayağı bir şaşırtıyor insana. Böyle bakmak gerekirse ciddi bir organizasyon var. Ciddi bir geliş de var. Ondan sonracığım yani Göbekli Tepe deyince ne hayal ettiğinizi bilmiyorum ama
Denk getirmem zaten. Kıyıya denk getiriyorum. Almıyor ki buraya. Buranın ucu kalıyor. Al, bak şimdi girdim bak.
hah. Öyle bakarsak.
Şeyler.
Gel bak şurada durursanız o ben arkayı alabilir herhalde ya da oradan.
Vay be.
Vay anasına sayın seyirciler.
Öğrendin mi Yalçın sıfır noktası neresiymiş?
Evet, sıfır noktası neresiymiş?
İşte burasıymış.
Evet.
Tarihi.
Evet sevgili dostlar. Merhaba.
Ben Sezar Yılmaz.
<laughs> Neredeyiz? Sıfır noktasındayız. Merhaba dostlar, merhaba. Sıfır noktasındayız. Urfa Göbekli Tepe sıfır noktasındayız. Evet.
Şuraları da baksana, onlar böyle bir küme küme hala çalışıyor gençler. Üniversiteler bunları araştırıyor, arkeolojiciler, arkeologlar.
Ya şu yaptıkları şeye baksa uzay üstü gibi ya.
Korumaya alıyor işte yağmurdan şeyden.
Evet sevgili dostlar.
Bunun yanına
Göbekli Tepe hikayesi, Göbekli Tepe o mevzusu
kırmızı mont yanına mı alayım?
ne oldu biliyor musunuz? Bitti. Burası geldiğimiz yere yine geldik. Evet. Her şey gönlünüzce olsun. Yalçın Avcı, gurme YouTuber, Göbekli Tepe. Görüşmek dileğiyle. Mutlaka beğenin, yorum yapın. Abone olun. Dikkat edin kendinize.